Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Hanefi mezhebinde oruç hakkında da dördüncü bölümüdür. Ve men dehale fi savmut tetavvu'i ev fi salatı tetavvu'i sümme efsedehuma kadahuma vücuben. Kim ki sünnet bir oruç tuttuysa veyahut da sünnet bir namaza başladıysa, yani sünnet namaza başladı ise ondan sonra her ikisini bozdular. Bu sefer kazalarını yapmaya mecburdur. Yani yapmak için vaciptir. Ve izâ belag'a sabiyyu ev esemel kafiru fi ba'di nehari ramadane emseka bekiyetel bekiyetel yevmihima. Demek ki ne zaman ki çocuk buluğa erdiyse veyahut da bir kafir Müslüman oldu ise, yani öğleden sonra Ramazan orucundadır. Ramazan ayı içerisinde bir günde öğleden sonra çocuk buluğa erdiyse, bir kafir Müslüman oldu ise emseka duracaklar. Yani emsek ne demek? Kendini yiyip içmekten alıkoyacak. Bekiyete yevmihima. O mesela kalmış olan akşama kadar kendini yiyip içmekten alıkoyacaktır. وَلَمْ يَقْضِيَا مَا مَضَى. Geçmiş olan oruçları da kaza tutmazlar. وَمَنْ اُغْمِيَ عَلَيْهِ فِي رَمَضَانَ lem yekdil yevmellezî hadese fihil igmâ'u. Kim ki Ramazan orucunda, Ramazan gününde böyle yani sar, sarhoşluk geçirirse, baygınlık, baygınlık geçirirse o günün kazasını tutmaz. İçinde bulunduğu günün kazasını tutmaz. Ve kadama ba'dehu. Ondan sonra kaç gün geçerse, ayı kaç gün geçerse Ramazan'dan sonra o günlerin kazalarını tutacaklardır. Niçin tutacaklar? Ve in'adamın niyet, yani niyet o günlerde olmadığı için. Yani Ramazan bittikten sonra diğer günlerin kazalarını tutacaklar.
Ve izâ efâkal mecnû fi ba'di ramadâne kadama mada minhu. Ne zaman ki deli ayıldıysa, aklı başına geldiyse Ramazan'ın bazı günlerinde kadama mada minhu, geçmiş olan günlerin kazalarını tutacaktır. Niçin? O Ramazan'da Ramazan'da ayıldığı için, Ramazan'ın başından da demek niyet getirmemiş, o sonraki günleri zaten tutacaktır. Önceki günleri de kaza olarak tutmak zorundadır. Ve izâ hâdetil mer'etu ev nefiset eftaret ve kadet izâ tehuret. Ne zaman ki kadın oruçlu iken Ramazan orucunda hayze girdiyse veyahut da nifas hali olduysa eftarat, o zaman orucunu yer ve kadet izâ tehuret. Ne zaman ki temiz olduysa orucunun kazasını tutmak zorundadır. Oruç bittikten sonra. Ve izâ kadimel musafiru ev tahuretil haidu fi ba'din nehari emseka vücuben. Ne zaman ki misafir evine döndüyse veyahut da hayızlı kadın temiz olduysa fi ba'din nehari, günün bazısında, yani öğleden sonra diyelim, emseka vücuben, demek ki kendini yani imsak yapacaktır. Nasıl imsak yapacak? Kendini yiyip içmekten alıkoymak için va- vaciptir. Vücuben. Kendini yiyip içmekten alıkoymak için vaciptir. Anil muftirati minet ta'ami ve şerabi bakiyeti yevmihima. Yani bu müftirat, orucu bozan şeylerden kendini alıkoyacaktır. Et-ta'ami, taamdan ve şerabi, içmekten, bakiyet yevmihima, o günün kalmış onun saat kalmış olan saatlerinde kendini yiyip içmekten alıkoyacaktır.
Ve men tesahhara ve huve yazunnu ennel leyle bakın. Kim ki sahura kalktıysa zan etti ki gece daha kalmış, kalmıştır. Ve huve yazunnu ennel leyle bakın, yani ennel fecre lem yet lem yetlu. Böyle zan etti ki fecr daha atmamıştır. Ev eftara ve huve yara enne şemse kad garebet. Böyle zan, zan etti ki güneş batmıştır. Artık iftarını açmıştır. Ondan sonra her iki durumda da bakmış ki tam tersine olmuştur. O zaman ne yapacaktır? Sümme tebeyyene fecre kâne kad tala'a. Ondan sonra bakmış ki fecir atmıştır. Yarım saattır, yarım saattir fecir atmıştır. Yani yemek içmekten önce atmıştır. Ev enne şemse lem teğrub. Bir de bakmış, bakmış ki yani iftarını açmış, bir de bakmış ki güneş daha batmamıştır. Güneşin olduğunu görmüştür veyahut da şahitlerle ispat edilmiştir. Kada zalikel yevme, o günün kazasını tutacaktır. Ve la kefarete aleyhi. Bunun üstünde kefaret de yoktur. Cenab-ı Hak hakkıyla oruç, orucunu tutan ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin. Amin. El Fatiha.